Ruhr Türk Halk Müziği Birlik Korosu Anadolu Ezgileri on bir konserine hazırlanıyor. İlhan Kılıç, Murat Ali Blach, Essen. Ruhr Türk Halk Müziği Birlik Korosu geleneksel hale getirdiği Anadolu Ezgileri konserlerinin on birinci için yoğun hazırlıklarını sürdürüyor. Türkü sevenlerin büyük heyecanla beklediği konser yedi Haziran iki bin yirmi beş Cumartesi günü saat on yedide Marienplatz bir kırk dört bin yedi yüz seksen yedi Bochum adresindeki Anneliese Brost Music Forum Ruhr Konser Salonu'nda gerçekleşecek. Bu özel gecenin konuk sanatçısı Türkiye'den gelecek olan Türk halk müziğinin usta ve pırlanta sesi Gülşen Kutlu olacak. Türkü sevenleri duygu dolu bir yolculuğa çıkaracak olan Kutlu, Anadolu'nun derinliklerinden gelen ezgileri yorumlayacak. Konserde Gülşen Kutlu'ya koronun kurucusu ve şefi olan Ozan Kazım Birlik sazı ve sözüyle eşlik edecek ve birlikte birkaç özel eser seslendirecekler. altmış kişilik dev kadrosuyla sahne alacak olan Ruhr Türk Halk Müziği Birlik Korosu, korist, solist ve enstrümanlarıyla güçlü bir performansa imza atmaya hazırlanıyor. Koro konser boyunca dokuz seçkin eseri seslendirirken koro bünyesindeki sekiz solist de solo söyleyecekleri türkülerle izleyicilere Anadolu'nun zengin kültürünü yaşatacaklar. Gecede ayrıca Ahenk Anadolu Halk Dansları Topluluğu da sahne alacak. Topluluk halk oyunlarıyla türkülere eşlik ederek konseri görsel bir şölene dönüştürecek. Ruhr bölgesinde gelenekselleşen Anadolu Ezgileri konseri, Türk halk müziği tutkunlarını bir araya getirmesi yanında yurt dışında Türk kültürünün yaşatılması ve gelecek nesillere aktarılmasında da önemli katkılar sunuyor.
E, konserin mimarlarından e, Doktor Ali Sak yanımızda. Ali Hocam, e, sona yaklaşıyoruz e, heyecanla. Konsere az kaldı. E, bugün de provalardaydık. E, ağırladınız. Çok teşekkür ederiz. Konserle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, bu bizim e, on birinci Türk Halk Müziği konserimiz. E, Türkiye'den değerli sanatçımız Gülşen Kutlu da e, T R T sanatçısı aramızda olacak. E, Bochum'un e, güzel e, güzide sanatları e, salonlarından e, birisinde e, yine konserimizi gerçekleştireceğiz. Tüm sanatsever ve özellikle de tabii türkü severleri bu konserimize e, bekliyoruz. Gayemiz türkülerimizi, kültürümüzü insanlarımıza, burada yaşayan e, vatandaşlarımıza e, aktarmak, türküleri yaşatmak, dilimizle, e, müziğimizle bir e, bütün olmak. Bu bağlamda tüm türkü severleri yedi Haziran'da Bochum'da bekliyoruz.
E, başkanım, e, peki nasıl ulaşacaklar size? Bilet almak isteyenler nereden bulabilir?
Biletleri doğrudan e, bizim e, e-mail sayfamıza yazarsınız. E, Elternverband Ruhr e, nokta de veyahut bana e, yazabilirsiniz. Sosyal medyada zaten paylaşımlar e, geçmiştir. Veyahut da doğrudan e, salona e, girebilirsiniz. Salondan da biletleri temin edebilirsiniz. Musikforum Ruhr Bochum yazdınız mı çıkar. Ee, Anadolu Ezgileri on bir yazarsanız Google'e çıkar.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun, var olun. Ee, hanımefendinin de duygularını alalım konserle ilgili.
Evet, heyecan <laughs> dorukta. Çok az bir zaman kaldı. Tüm türkü seven dostlarımızı bekliyoruz tabii ki. Özümüz, sözümüz, türkülerimiz. Umarım herkes ilgi duyuyordur, seviyordur türkülerimizi. Bizi tanıyan zaten tanıyor. Biz yeni değiliz. Onun için herkes çıkın çıkın gelin, bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Evet, Ahmet Hocam yanımızda. Hocam sizin de duygularınızı alabilir miyiz?
Bu koronun kurulmasından bu yana geçen zaman içerisinde ben şunu gördüm. Hep beraber türkü söylemek, hep beraber bir salonda türküleri dinleyebilmek kadar güzel bir şey yok. Aynı zamanda bu bizim kültürümüzü, Ali Bey de söyledi, kültürümüzü yaşatma, dilimizi geliştirme, edebiyatımızın güzelliklerini burada halkın ayağına kadar getirmek kadar güzel bir şey yok. Biz de bunu başardığımız için çok mutluyuz ve sizleri de bu salonda ağırlamaktan mutluluk duyacağız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, başkanım son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, söyleyecek aslında çok şey var ama e, önce türkülerimize, dilimize, kültürümüze hep birlikte sahip çıkalım ve konserimize hep herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun başkanım. Evet, yanımızda yine çok önemli bir isim var. Ee, konserin e, kurucularından, aynı zamanda da e, yönetmeni, koro şefi, baş mimarlarından Kazım Birlik hocamız var. Hocam e, konsere artık az kaldı, az bir zaman kaldı. Çalışmalarınız devam ediyor tüm hızla. E, bugün de e, provanıza e, katıldık, sağ olun, e, davet ettiniz. E, neler söylemek istersiniz hocam?
Neler söylemek isterim? Bildiğiniz gibi şimdiye kadar on birinci konserimize hazırlanıyoruz. on birinci konserimizi de e, Türk Halk Müziği'nin güzide repertuarından e, birkaç eser seçtik. Onlar da her herkesin bilmediği, tanımadığı bazı eserleri de repertuarımıza yerleştirdik ki onlar da e, repertuarımızda küflenmesin, geride kalmasın. İşte e, koromuzla halk müziğinin e, nadide türküleriyle uğraşıyoruz. Koromuz da on birinci konserine son hızla hazırlanıyor. Zamanımız da kısıtlandı. Artık az bir zamanımız kaldı. Umarım çok güzel bir salonda, Bochum'da Çok güzel bir salonda çok güzel bir konsere vermeyi planladık ve başarılı da olacağız.
Şüphesiz şüphesiz hocam. Ee, peki her sene üstüne koyarak gidiyorsunuz hocam. Konuk sanatçılar olarak da öyle. Ee, bizi de heyecanlandırıyor. Bu sene Gülşen Kutlu var. Çok önemli bir isim. Ee, bununla ilgili neler söylemek istersiniz efendim?
Ee, Gülşen Hanım'la e, Türkiye'den de tanışıyoruz. Çok da birkaç türkümü de kendisi seslendirmişti. Ee, konserimize davet ettik. Hiç bizi kırmadan ne zaman isterseniz sizinle beraber olmak isterim. Ee, şeyine, koronuza katılmak isterim dedi. Çok teşekkür ederim şimdiden kendisine. Biz de heyecanla bekliyoruz. Gelecek güzel bir konser yapacağımızı umuyorum.
Evet, e, son olarak hocam e, türkü severlere neler söylemek istersiniz?
E, türkü severlere bizden ayrılmayın diyoruz. Çünkü bir halk müziği korosu olarak bölgemi, bölgemizin e, gelişmiş, e, oturmuş, uzun zamandır çalışan korosuyuz. Bizleri takipte kalsınlar, bizlere de destek olsunlar. Konserimizde de yanımızda olsunlar. Teşekkür ederim şimdiden hepsine.
Biz çok teşekkür ederiz hocam. Başarılar.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Karacaoğlan dernaşıma, çok işler geldi başıma. Karacaoğlan dernaşıma, çok işler geldi başıma.
Başımda altın tacım var.
Kütahya'nın pınarları akışı.
Yüksek minarede kandiller Aman aman. Vay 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 aman ayrılığa düştüm yavrum ben bu zaman. Vay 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 vay.
Atacak beni sevdim sen de versen içi. Doldur eşki şerbet ki yer içi.
Bülbül gibi cemaline aşığın olayım senin.
Of, çaptım çaptım yanmadı.
Sabırla takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız.